Kapı. Kapı. <laughs> Nerede lan oğlum? Araba nerede lan? Abi düştü. Su nerede? İnek işte. Nerede lan kızım? Öldüren inek. Dağa kaçtı. Daha nerede? Yandı bitti kül oldu. Sen de para neyin görmedin Aa. öyle mi? Ee, daha... Dalga mı geçiyorsun lan benimle çakal? Yer miyim ulan ben bu martabalı? Sen kimle dans ettiğini hala öğrenemedin mi? İt! Estağfurullah abi. Ne dansı? Oh! Kırık mı lan bu? kırık derken? Lan kapadan diyorum. Dans, dans! Deli mi yani bunlar? Otur lan geri! Aklı kıt oğlum bunların. Hayırsın <laughs> lan şunu! Böyle tadı çıkmıyor. Alo. Muhtar ben Hamit. Hangi Hamit? Saçlı Hamit. Ah, kavat Hamit. <laughs> ne o lan? İnsan mesleğine utanır mı? Allah. Muhtar. He, de hele. Oral'ı bulduk. Nereli? Oral'ı. Oral, Oral. Oral mı? Oral sever mi? Ne diyorsun lan sen? Ee, oral sever bu. Çetin mi? Çetin mi? Ne Namım. Ha ha, Çetinmiş. Kim? Oral Seven herhalde. Allah belanızı versin. Sıçtınız lan kafamın içine. Çetin Oral Seven mi? Severim abi. Ulan senin Allah belanı versin. Ya Muhtar, yola çıkmadan önce temiz bir kimlik istemiştin ya. Oradaki adı Oral Sever işte. Senin Allah on bin kere belanı versin. Ayırtın lan şunu. Alo. Alo. Ne olmuş Çetin'e? E, e arıyor musun ya abi? Haber salmışsın bulup getirene ödül vereceğim diye. Aynı herif benim kızlarımdan birini öldürdü. Ee? E bulduk işte Çetin'e. Ulan Gavat. Çetin benim yanımda. Ha, Çetin sizin yanınızda mı abi? Ha, biz de kardeşiyle birlikteyiz. Kaldıkları yerdeyiz Onu söylemek için Kardeşi mi? Tamam. Bakın. Oradan hiçbir yere ayrılmayın. Benden haber bekleyin. Abi. Alsa ne lan? Kız kahve ikram ediyor. Ya e viski içiyorum. <laughs> al al iyi gider viskinin yanında. Teşekkür ederim. Çocuk gibi değil mi? Ya. Bebek gibi maşallah. <laughs> Yahu sikim çok. Küfür lan. Nerede lan araba? A abi yemin ederim denize uçtum. Vallahi canımızı zor kurtardım abi Allah'tan araban üstüne çıktı. He Allah'tan. Para falan da görmedin değil mi? Hangi paralar abi? Ya var mıyız lan biz? Estağfurullah niye ki? Bana bak. Çoban çalmayı bilmeyince kaba. Anlatılmış da varlar ama var. He? Ulan it, senin gütlüğün oh. de kadar benim siktiğim çoban ama! Dans, arz, dans, dans. Celal, bayanı dansa kaldırsana öküz. Dans, dans. Kaldırayım abi. Dans. <laughs> Siz bayağı Benimle dans eder misiniz acaba? Dans. Tabii dans. Bak böyle bak. dans. Aman <laughs> da pek güzel dans edermiş bu ha? Pek güzel dans eder. <laughs> <laughs> ハハハハ Çınarım lan boyunu Çetin! Oh. Yalan yanlış hava dokuyorsun! Abi! <laughs> Aa, vallahi doğru söylüyorum abi. Yemin ederim abi. O pederi gömdükten sonra koleksiyoncuya giderken kaza oldu abi. Peki. Evde bekleyen abi kim lan? Onunla mı yiyeceksiniz paraları? Abi. <laughs> 没来，没来，哦哟。哦呦，嗯嗯。